Günlerde herkes gitmek istiyor. Küçük bir sahil kasabasına, bir başka ülkeye, dağlara, uzaklara. Hayatından memnun olan yok. Kiminle konuşsam aynı şey. Her şeyi, herkesi bırakıp gitme isteği. Öyle yanına almak istediği üç şey filan yok. Bir kendisi bu yeter zaten her şeyi, herkesi götürdün demektir. Keşke kendini bırakıp gidebilse insan. Ama olmuyor. Hani kendimizden razıyız diyelim, öteki de olmuyor. Yani her şeyi yüzüstü bırakmak göz alınmıyor. Böyle gidiyoruz işte. Bir yanımız kalk gidelim, öbür yanımız otur diyor. Otur diyen kazanıyor. Oyan kalabalık zira. İş, güç, sorumluluk, çoluk, çocuk, aile. Güvende olma duygusu. En kötüsü alışkanlık. Alışkanlığın verdiği rahatlık. Monotonluğun doldurduğu bıkkınlığı yeniyor, kalıyoruz. Kuş olup uçmak isterken ağaç olup kök salıyoruz. Evlenmeler, bir çocuk daha doğurmalar, borçlara girmeler, işi büyütmeler. Bir köpek bile bizi uçmaktan alıkoyabiliyor. Misal ben, kapıdaki reksi bırakıp gidemiyorum. Değil bu şehirden gitmek, iki sokak öteye taşınamıyorum. Alıp götürsem gelmez ki, bütün sokağın köpeği olduğunun farkında. Herkes onu o herkesi seviyor. Hangi birimizle gitsin? Sırtında yumurta küfesi olmak diye bir deyim vardır. Evet, sırtımızda yumurta küfesi var hepimizin. Kendi imalatımız küfeler. Ama eğreti de yaşanmaz ki bu dünyada. Ölüm var zira. Ölüme inat tutunmak lazım. Bari ufak kaçışlar yapabilsek... Var tabi yapanlar Ama az Sadece kaymak tabakası Hepimiz kaçabilsek Bütçe, zaman, keyif denk olsa Gün içinde mesela Küçük gitmeler yapabilsek Ne mümkün Sabah 9, akşam 18 Sonra başka mecburiyetler Sıkışıp kaldık sırf yeme, içme, barınmanın bedeli bu kadar ağır olmamalı. Hayatta kalabilmek için bir ömür veriyoruz. Bir ömür karşılığı bir ömür yani. Ne saçma. Bahar mıdır bizi bu hale getiren? Galiba. Ben her bahara aşık olmam. Ama her bahar gitmek isterim. Gittiğim olmadı hiç. Ama olsun. İstemek de güzeldi.